Bonny, yeni yıl gelmeden önce İstanbul'u keşfetmeye hazır mısın?
Hazırım. Hem gezeceğiz hem de çok güzel şeyler tadacağız. Yeni yıl için her şeyi not alacağım.
Ben de İstanbul'un en güzel yerlerini seçeceğim.
Burası İstanbul'un kalbi.
Yeni yıl burada çok güzel olacak hissediyorum.
Sıcak bir içecek dolaşırken çok iyi hissettiriyor.
Biraz ısındık, devam edebiliriz. İstanbul buradan çok güzel görünüyor.
Manzara harika.
Bugün alışveriş ve lezzet günü. İstanbul bu konuda harika. Bunlar çok tatlı. Yeni yıl için harika. Bu süsleri ağacımıza asmalıyız. Enerji topladık. <laughs>
Yeni yılda bunu denemelisin.
İstanbul kışın da çok güzel.
İçimizi ısıttı.
Yarın çok özel olacak.
Hazırlıklar tamam.
Çok heyecanlıyım. Bu bugün yılbaşı. Bu ağaç çok güzel oldu. Birlikte daha eğlenceli oluyor. Yeni yıl soframız hazır. Hepsi harika görünüyor. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Yeni bölümde nereye gidelim?
Yorumlara yazmayı unutma. Maceranın tamamı için kanalımızda buluşalım.
Abone olmayı unutmayın.